Günaydın minik brokolilerim. Kefir patlatarak uyandım. Hiç farkında değilim aslında, o kadar şişmiş ki. Açtığım anda fışkırmaya başladı. Madem kefirimi içemedim, şöyle bir kuru yemiş falan yiyip dışarı çıkacağım. Saat daha 8 falan. Normalde bu saatlerde çok fazla bir şey yiyemiyorum. Bu arada ben şu anda İstanbul'dayım. Bu vlogu çektim ama seslendirememiştim. Ordu'da bizim hava durumuna bakmamıza çok gerek olmuyor aslında. Takip etmemize gerek yok yani. Gökyüzüne şöyle bir baktığımızda yağmur mu yağacak, yağmayacak mı anlayabiliyoruz. Denizin üstü açık aslında ama arka taraf kapkara. Martının kanadı galiba kırıktı, çok üzüldüm. Neyse, halama geldim arkadaşlar. Halamın hazırlanmasını beklerken o sırada şakır şakır yağmur yağmaya başladı. Sel uyarısı falan vardı bu arada. Korkudan dışarı çıkamıyor, kıyamam, yiyeceğim onu ben ya. Arabaya kendimizi çok zor attık. Saat daha yeni 10 falan oldu yani. 2 saatte patlattı kendini hava. Bizim ailenin yarısı resimci ve müzikçidir. Ben de Ordu Güzel Sanatlar mezunuyum. Burası da benim okuldaki müdür yardımcımın kafesi. Öğretmenliği bırakıp kendine böyle Melet'in kenarında bir kafe açmış. Hemen reklamını yapalım bence. Burası Boncuk Kahve ve Sanat Evi. Kahvaltımızı güzelce yaptık, dedikodumuzu eksik etmedik. Havanın dengi dengini tutmadığı için bir sıcaklayıp bir üşüyoruz arkadaşlar burada. Biliyorsunuz bu Ordu seyahatimde başkan kocam yanımda değildi. Ama işleri benimleydi. Taşkın başkanımla beraber başkanımın işini birazcık halletmeye çalıştık. Halletmeye çalıştığımız işleri zamanı gelince söyleyeceğim, merak etmeyin. Şöyle bir kombin değişikliği yapıp size göstermek istedim. Gerçekten Ordu'ya bu sene hiç yaz gelmemiş. Ama ben yine de denize girdim. Akşam da kahvelerimizi içip sahil boyu yürüyerek evimize gittik. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.